Selam. Bugün her yıl olduğu gibi yılbaşına girerken hazırlanan yılbaşı programlarına bakacağız. Klasikleşmiş programların dışında yeni olanlar da eklenmiş. O yüzden şimdi bir an önce videoya geçelim. Siz de bu sırada beğenip abone olarak bize destek verebilirsiniz. Öncelikle iki bin yirmi biri arkamızda bırakıyoruz ve yılın son gününü de tüm stresi atmış bir şekilde geçirmek hepimizin en çok istediği şeylerden biri. Birçok kişi çoktan planlarını yapmışken birçoğumuz da sakin sakin evde takılacağız. O yüzden hali hazırda bildirilen yılbaşı programlarının neler olduğunu size anlatmak istedik. Videoyu çok uzun tutmayacağız ama bazı yapımların içeriğinden de bahsedeceğiz. İlk olarak BluTV'de Münaşaka adlı bir gösteri yayınlanacak. Bu güzel kelime şakasının yıldızı ise Yılmaz Erdoğan. Uzun zaman sonra Yılmaz Erdoğan sevilen stand-up gösterisi Münaşaka'yı yeniden sahneleyecek. Exxen'e baktığımızda aslında dop dolu bir programla bizi bekliyor. Öncelikle Leyla ile Mecnun, Konuşanlar ve Gibi'nin yeni sezonlarını yayınlıyorlar. Herkes zaten bunları deli gibi bekliyordu ama bonus olarak bir de Arabeskin Aşk Kadınları adlı bir belgesel yayınlıyor. Arabeskin Aşk Kadınları ise bir belgesel. Konusu ise şu şekilde. Bunca yıl arabeskin erkeklere imparator oldu, baba oldu derken kadınları hep kaybeden, öldürülen, bir şeyleri onlardan alınanlar olarak kaldı. Bu programda bu kadınların hayat hikayeleri belgeselleştirilerek anlatılıyor. Yılbaşı için uygun bir programı bilemeyiz ancak yılbaşı zamanında yayınlandığı için yine de listeye eklemeyi tercih ettik. Netflix'te ise Cem Yılmaz'ın stand-up gösterisiyle birlikte geçtiğimiz yaz çıkan yerli komedi filmi Bize Müsaade yayınlanacak. Açıkçası Cem Yılmaz'ın stand-up'ının en çok tercih edilecek programlardan biri olduğunu düşünüyoruz. Show T V'de ise Mahzun Kırmızıgül konseri yayınlanacak. Üzerine çok fazla konuşabileceğimiz bir şey olmadığından bir sonrakine geçiyoruz. Akışlarındaki diğer program ise Güldür Güldür Show. beIN Connect'te ise Kaan Sekban'ın yılbaşı programı olacak. Zaten alt tarafı bir talk show adlı programı seviliyorken bunu yılbaşına özel yapması ve özellikle de Yekta Kopan ile beraber yapması çok güzel düşünülmüş. Programda bir sürü sürpriz konuklar da yer alacakmış. Ve tabii ki T V sekizde O Ses Türkiye olmazsa olmaz. Özellikle yılbaşında televizyonda en çok izlenen programların başında gelen O Ses Türkiye her sene beklenmedik konuklarıyla seyirciyi şaşırtmayı başarıyordu. Ancak bu sene Hadise'nin olmamasının nasıl bir fark yaratacağını da merak ediyoruz. Henüz kesinleşmese de söylentilere göre bu senenin konukları arasında Müge Anlı, Melis Sezen, Mesut Özil, Kaan Urgancıoğlu, Pınar Deniz, Merve Dizdar, Eda Ece, İlhan Şen ve Burcu Özberk yer alıyor. Tabii bunların da sadece bir iddia, bir söylenti olduğunu yeniden belirtelim. Gain ise programını en son yayınlayan platformlardan birisi. Doğu Demirkol'un stand-up gösterisi, Dayı Show'un yılbaşı özel programı, Ahmet Mümtaz'ın Yılbaşı Hesabı adlı bölümüyle birlikte sevilen dizi on bin Adım'ın yeni sezonu ve Sahne adlı müzik programı da yayınlanacak. Kanal D'de ise Sibel Can, Hakan Altun ve Hüsnü Şenlendirici'yi bir araya getiren program Şarkılar Bizi Söyler, yılbaşı özel bölümüyle yayınlanacak. A T V son yıllarda düzenli olarak yaptığı gibi Kim Milyoner Olmak İster adlı programına ünlüleri davet ederek kazanılan ödülleri yardım kurumlarına yollayacak. Fox T V Yalancı Sevgilim adlı film ile Ata Demirer Gazinosu'nu ilk kez televizyonda yayınlayacak. Star T V'de ise her bölüm mutlaka gözyaşı dökülen program İbo Show yer alıyor.
Acı tatlı koca bir yılı geride bırakırken yeni yıl umarız herkes için güzel bir yıl olur. Bol dizi, filmli ve eğlenceli, üstelik de pandemisiz bir yıl diliyoruz. Programlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıda belirtebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip ederek daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz.